yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş Çarşamba, Yusuf Alabarda, Akşam Gazetesi. Dün Eurofighter, bugün Altay Tankı. Dün Eurofighter savaş uçaklarının imzaları atılırken bugün Kara Kuvvetleri için Altay Tankı'nın teslimat töreni vardı. Bugün sadece üç adet Altay'ın teslimatı değil, aynı zamanda B M C'nin tank ve yeni nesil zırhlı araçlar üretim tesisinin resmi açılışı da yapıldı. Bu tesiste altı sekiz çarpı sekiz zırhlı araçların da çok adetli üretimleri gerçekleştirilecek. Sadece Türk Silahlı Kuvvetleri'nin değil, dost ve müttefik ülkelerden gelecek zırhlı araç ve tank siparişleri de bu üretim tesislerinden karşılanabilecek. on iki ülkeden biri olduk. Türkiye bu noktadan sonra dünyada kendi tankını üreten on iki ülkeden biri haline geldi. Altay tankında son derece gelişmiş yerli ve milli teknolojiler bir araya geliyor. Roketsan'ın özgün zırh teknolojisi, Aselsan'ın AKKOR ve Volkan iki gibi çözümleri, M K E'nin yüz yirmi milimetre baş topuyla yedi altmış iki milimetre silahı, B M C'nin ağır sanayi gücüyle buluştu. Havelsan da tankın eğitim sistemleriyle alakalı çok yenilikçi ürünler ortaya koydu. BATU motoru da geliyor. Hali hazırda dört yüz beygir gücünde yerli TUNA motorları, Kara Kuvvetleri'nin zırhlı araçlarında aktif olarak kullanılıyor. B M C Power, Altay tankı için bin beş yüz beygir gücünde BATU motor ve transmisyon geliştiriyor. Tank üzerinde test edilmesi için ilk teslimatı dahi yapıldı. Çok yakın bir zamanda Altay'ın Batu'yla teslim edildiğini de göreceğiz. Bu yıl ve önümüzdeki yıl teslim edilecek tanklarda Güney Kore menşeli güç grubunun kullanıldığı sır değil. Bunu şimdiden ifade edelim ki daha sonra Kaan'da olduğu gibi dünyadan haberi olmayanlar bunu yeni bir bilgiymiş gibi pazarlayıp ortalığı ayağa kaldırmasın. Zırhlı birliklerin önemi üzerine. Vurucu gücü yüksek, çevik, modern tank ve zırhlı araçlar piyadeye moral kaynağı olarak artan bir özgüven sağlıyor. Devriye, sınır güvenliği, cephede karayollarının kontrolü ve meskun mahal operasyonlarında zırhlı araçlar kritik görevleri başarıyla yerine getiriyor. Zırhlı birliklerle icra edilen bu faaliyetler, ele geçirilen bölgeleri kalıcı olarak elde tutmayı, dolayısıyla diplomatik anlamda masaya güçlü oturmayı mümkün kılıyor. Alan kontrolü için piyade, tank, top ve zırhlı unsurlar hala muharebe sahasının olmazsa olmazları. Yani tanklara karşı uygulanan tehditlerin sayısının artması, tank devri bitti diye okunamaz. Rusya-Ukrayna savaşında Ukrayna ile mukayese edilemeyecek büyüklükteki Rus hava gücü ve Rus donanması beklenilen katkıyı veremedi. Ukrayna tarafı ise sadece kamikaze drone saldırılarıyla bölge kontrolü ve cephede ilerleme sağlayamıyor. Keza Amerika ve İsrail, Yemenli Husileri son derece gelişmiş B iki Spirit bombardıman uçaklarıyla F on sekiz, F on beş ve F otuz beş savaş uçaklarıyla defalarca vurdu. Ancak arzu ettikleri kalıcı başarıyı sağlayamadılar. Bugün Husiler hala Yemen'de varlığını sürdürüyor çünkü vurdukları bölgede kara güçleri yok. Dolayısıyla cephede alan hakimiyetinin sağlanmasından uzun vadeli devriye ve kontrol faaliyetleri ancak modern zırhlı birlikler sayesinde mümkün oluyor.
Yeni zırhlı araçların ihracat başarısı. Yeri gelmişken yerli zırhlı araçların dünyadaki başarısından söz etmek gerekiyor. Türk savunma sanayinin sadece SİHA'lardan meydana gelmediğinin özellikle bazı çevrelerce anlaşılması gerekiyor. Bugün Nijer'den Senegal'e, Romanya'dan Macaristan'a, Katar'dan Umman'a, Estonya'dan Ukrayna'ya kadar onlarca ülke Türkiye'de üretilmiş zırhlı araçları kullanıyor. Yerli firmalar dünyanın hemen hemen her yerindeki savunma sanayi fuarlarına aktif katılım göstererek yoğun pazarlama faaliyetleri yürütüyor. Amerika, Çin, Almanya ve Güney Kore gibi ülkelerle kıyasıya rekabet ediyor.